Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Gwen'e karşı Teemo oynuyoruz. Şu an arkadaşlar ortalama West Diamond yoldayız. Karşı Akşam Master, kalan herkes Diamond sanırım. Biz de Diamond 4 51 LP'yiz.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Birkaç gündür video gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü tatildeydim. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım görmüştür. Şu an bilgisayar başına geçtim. Bir gün dinlendim. Direkt karşınızda videoydayım. Bu arada facecam'i düzelttim. Facecam'i sola taşıdım istediğiniz gibi ve şapkayı ve tüf tüfü küçülttük. Taha'nın da yardımıyla. Zaten bu çerçeveyi Taha yapmıştı. Taha'ya söyledim. Sağ olsun ayarladı onları. Karşımıza Gwen eşleşmesi var şu an. Ürünleri ekrana koymuşumdur. Klasik saldırıya devam. Nashor Vaderen ürünleri. Takım hasarına güveniyorum. Takım full hasar kompu kurdu arkadaşlar. Yani jungle'ımıza kadar. O yüzden ben de rahat rahat Nashor Vaderen kasabilirim. Mantar build'i kasıp oyun tutmama gerek yok diye düşünüyorum. Main hesabıma girdim. En yüksek ligi olan hesabım bu değil arkadaşlar. En yüksek ligi olan hesabım şu an Diamond 1, 50 LP falan. Swift XF. Ama bunda full kostüm var. TR'den aktardığım main hesabım. O yüzden bunda oynamak istedim. Bir de arkadaşlar başlıkta kapakta gördünüz mü bilmiyorum. Koydum mu emin değilim çünkü. 28 Haziran bugün bayramın ilk günü ve benim doğum günüm. Yani doğum günümde video çekmeye geri dönüyorum. Birkaç gün aradan sonra. Bu arada hata yaptım. Lane'i çok pushladım. Muhabbete dalıp. Normalde benim bu aralar oyun tarzım lane pushlamamak üzerine. Lane'in bana gitmesini sağlama üzerine. Son videolarda belki fark etmişsinizdir. Gank yemek için. Ama Kha'Zix de bu tarafa rotasyon çiziyor. Çok sıkıntı olmaz sanırım. Yapma be. Bir Q'dan dolayı o kadar kuleden hit yemem biraz ucubelik oldu. <clears throat> Neyse, elim bayağı soğuk arkadaşlar zaten. 5 gündür falan oyun oynamıyorum. Alışırız şimdi. Ghost'la oynuyor. Ignite yok. Ivern gelse sanırım kaçabilirim. Flash'ım da var. Duvardan flash atarım. Agresif oynamaya devam. Güzel. Şöyle S'ye basıp pasif alıyorum. Kule menziline giremem. Güzel, yemedim. Kanka. NT be. Flashlamama gerek yok. Saldık şuna. Kanka. Kanka yok daha neler. Beni baitledi çocuk, gördünüz mü? Free kill'leri kaçırdı. Atlasaydı ikisini de kesmiştik. Ben bu çocuğa bir daha hayatta güvenmem. Bir tane daha vursam ölür mü? Ölebilir. Kalkan geldi. <laughs> Kafayı yiyeceğim. İnanamıyorum. Bu adam beni salmaz. Çok kötü oldu be bu arkadaşlar. Biraz kırıldım. Biraz üzüldüm. Biraz Kha'Zix oyuncuları böyle ama ya. Biliyorsunuzdur. Free kill için oynarlar. Ölecekleri pozisyonlara asla girmezler. Ki orada ölmezdi de. Ölecek olsa dahi ben 2 kill alırdım. Şu an lane'im de kötü kaldı. Base atamazdım.
Bakalım döneceğiz oyuna bir şekil. Şu lane'i şöyle bırakıp base atmayı istemiyorum da yapacak cidden hiçbir şeyimiz yok. Statik öneriyor Teemo'ya. Teemo'nun eşyası olmuş. Ayakkabı artı saldırı hızı alalım. Potumuza basıp lane'i ilerleyelim. O da ayakkabı almış beni yakalamak için. Gwen'i kayıtlamamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz zor da olsa alt levelden sonra. Şu an zaten bizim için sıkıntılı dönemler başlıyor. Çünkü üzerimize ulti atıp girdiğinde hasarı yetiyor Gwen'in. Biraz dikkatli oynamamız gerekecek. Ivern fazla aktif oynuyor. Kha'Zix bir şeyler yap. Lütfen onu kes kanka. Bu sefer bizim çocuğu öldürtme. Güzel. İyi bari. Lane'i pushlamış. Alt level olabilir mi acaba? Minyon'da öndeyiz bu arada. Onu söylemedim bu arada. Biraz geride oynayacağım ya arkadaşlar. Şimdi burayı alır alt level olur beni keserse şuradaki minyonların hepsini kaybederim ben. Bir iki minyon alacağız diye ölmeyelim. Şöyle alabildiğimi alayım uzaktan. Çünkü burayı kesip alt level olma ihtimali var. Bunları düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bak 6 level oldu. Minyonlar bu oyundaki her şey arkadaşlar. Sadece verdiği altın bakımından değil, XP bakımından da öyle. Mesela ben burada ölürsem bir şekilde sallıyorum Ivern dive'a gelirse veya bu çocuk beni bir şekilde keserse ben minyonların hepsini kaybederim. Oyunum biter. League of Legends böyle bir oyun. Bu minyonları alacağız, ondan sonra oynayacağız. Nişancı olduğu için minyonları alırken zorlanmıyoruz. Şöyle SS'ini atayım bunun. Güven yok. 50'ye 35 milyon. Gayet güzel bu arada. 15 milyon bir kill parası demek. Şuradan ping atayım. Base atıp eşya almış olabilir. Benim üzerime pushluyken. Biz bekleyelim. Birazcık minyon biriktirirsem bir de mantarıma bekleyip oynarsam Gwen'i kesme ihtimalim var. Ultisini ve Q'sunu dodge'lamam lazım. Biraz fazla bir şeyler istiyor ama halledeceğiz. Ne almış? Hiçbir şey almamış. Geride bekliyormuş adam. Gank yiyeceğini falan mı düşündü acaba? Tam slow push'ta ben bu çocuğa ittim. Bu kadar minyon varken kule altı ben bu çocuğu dürterim. Ivern nereye gitti? Hiç minimap'ten de bakmadım. Şu minyonu da alıp görüş alalım. Ivern güzel oynuyor gibi hissettim. Zaten doğru oynuyor. Aldığı eşyalar çok doğru. Tamam. Gördük Ivern'ı. Şu mantarı kule görüyor bu arada. O büyük minyon almasın diye atmıştım. Plate alayım. Çok güzel. Ay Q'yu nereye attın sen? O mantarı yemiyor bu arada arkadaşlar. Öyle bir durum var. O W'su açıkken o içerideki mantarı yemiyor. Double kill sesi geldi. Akşam'a double kill aldırmış Ivern. Top'a mı tıkladı acaba? Bence top'a tıklamıştır. Aman be. Ben bu çocuğa vurmaya devam edeceğim. En kötü ölürüz.
A gift from the forest.
Saçmalığı görüyor musunuz ama arkadaşlar? Ivern yaklaşmadı bile. Bu Daisy niye bu kadar güçlü? Çok buffladılar bu karakteri ya. Ivern hiçbir şey yapmadı ki. Daisy kesti beni. Adam skill tutturmadı. Daisy'ye verdi kalkanı, kesti beni. Şöyle satın alacağım ya. Halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok. Orman baskısı olsun olmasın. Adamın bana geleceği belliydi. Ben limit test atmak istedim Gwen canı az olduğu için. Ölümümüze sebep oldu bu bizim. En azından Kha'Zix'i vadi alıp durumu değerlendirdi. TR'de mesela Master Elo'da oynarken arkadaşlar bu kadar baskılı hissetmiyorum. TR Master Elo'da bana gank atmıyorlar. Atamıyorlar yani. Daha doğrusu bir iki kez deniyorlar. Ben bir iki gank yemedikten sonra denemeyi bırakıyorlar. Ama West'te öyle değil. West'te sonsuza kadar adamlar beni zorluyorlar. Bazen çalıda bir saat bekliyorlar falan. Teemo oynadığım için free kill olduğumu biliyorlar.
Yanlış değil her zaman.
I choose to live. Swiftly!
Saldır bana. W'sunu aldık. Ben bir tane daha tahrip yükü vuracağım bu arada. Plate alacağım. Böyle oynayacağız. Ultisi yokken Gwen bize bir şey yapamaz. En azından şu seviyede. Minyon'da da öndeyiz. Evet, belliydi. Şöyle yapalım. Güzel hasar. Görüş almaya çıkmam lazım. Şurayı itip. Gözüm bir yandan minimap'te. Ya adamın top side'da alacağı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bot side'da ejder de var. Ama bot lane öldü. Buraya totem basalım. 3 mantar mı var? Evet. Şuraya bir mantar atayım.
Long round here.
Yemiyor gördüğünüz gibi. W'sunun özelliği o. Gözüm hala mini haritada. Ejder almışlar. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar zaten. Map'te ejder var. Yaparlarsa öyle yaparlar. TP atar diye bir yandan saldırmaya niyetliyim. Şu tahrib'i de vurayım. Güzel. 3 plate aldım bu arada yalandan.
Last scout standing.
Tamam. TP atar diye üzerine yürüdüm. TP atmasını engelliyorum. Şu minyonları alayım şöyle. Can diğerim biraz düşük. Şu an Gwen beni kesebilir.
One day they'll be
Güzel. Hem mantar hem Q. 19 saniye Ignite'ıma. Ulti atmak istiyor bana.
armed and ready. More where that came from.
Güzel. Bence bu solo kill'in üzerine bir like attınız arkadaşlar. Like'ımızı şimdiden isteyelim. Şimdiden hemen sol alttan like atın. 1000 like'ımız olsun. Güzel kestik. Teleportu var. Ben bir plate daha almayacağım. Nashor'um bitti zaten. Bir tane de can satın alırım. Gayet güzel.
Watch your step.
Ulti atma ama işte kanka. Ulti atma da seni Ignite'le keseyim ya. Üzerimizdeki baskıya bakar mısın? Sonsuza kadar baskı yiyoruz. Lane'e geldik. Gwen middeydi en son. Akshan var sanırım karşımda diyecektim. Yok. Sadece Gwen farm almak için TP atmışım bir de. Ignite'ımı kullanmadım. Ignite'ım hala duruyor. Nashor'um da bitti. Şu an solo kill atarım herhangi birine. Ivern bot'ta gördüm. Akshan'ı da killleyebilirim. Gwen'i de killleyebilirim. Doğru oynarsam.
Another mushroom, another
Dakika 14 olmadan önce bir de şu plate'i alırım.
size is a liability.
Ama iyi, çok hasar yedim. Ama iki tane auto atakla takası çözdük. Akshan'ı görüyorum. Ignite'ım var ya. Deneyeyim solo kill bence. At ultini. Onu dodge'la. Kestik. Gayet güzel. O kadar baskıya rağmen kestik. Dakika 14 olmadan olmadık ama ilk kuleyi alalım şimdi.
Aldık. 400 gold. Ivern'ın red'i çıkıyor. Ya Ivern'dan birebir de hiç korkmuyorum da işte. Daisy'den korkuyorum ya. Çok güçlü bir ayıcık o Daisy. Akshan'ı görüyorum. Bu tarbi vurup bir de plate almak istiyorum. Burası biraz zorlama arkadaşlar. Kesinlikle dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Şu yaptığımın çok bir mantığı yok. Birazcık ego savaşı, birazcık sinirlenmek. Şuraya uzak görüşü atalım. İyi zaman şuraya bir mantar, şuraya da kontrol temini attım mı base'imi basabilirim.
Need to get patched up.
Vadi yarını bitmiş, sıkıntı yok. Biz de ayakkabımızı alacağız. Saldırı ayakkabısı mı alsak? Nüfuz mu alsak? Büyü direnci alıyorlar. Nüfuz alacağım şu anlık. Şöyle yapalım. Bir kontrol daha alalım. Teemo'yu erken oyunda arkadaşlar uzak görüş totemiyle oynamaya başladım. Tam erken oyunda sayılmaz. Orta oyun diyelim. Erken orta diyelim hatta. 9 yerden itibaren uzak görüş totemi alıyorum. Kullanıyorum. Çünkü gerçekten şu görüşler önemli. Bir de bunları kırmıyorlar genelde. Görmüyorlar. Güzel yerlere atarsanız. Mesela burası güzel bir yer. Şurası güzel. Çok ileride oynuyorsanız tam şu köşe güzel. Böyle bir S'ye bassam kuleye vurmaya gelir mi? Ivern bot da gelmiyor. Bazen pusu için 1-2 milyon kaybedebilirsiniz. Çünkü size bir kill kazandırabilir. Akshan orada. Gwen gözükmüyor. Güzel. İki ormancı da bot oynamaya başladı. Top'u kaderine bıraktılar. Benim mid'e yardıma gitmem lazım. Ya da vadinin alametini kesmem lazım. Şu anlık mid'e gitsem daha iyi gibi diyecektim. Kaçtı o adam. Tam vadiyi alacağım. Ivern da botta.
I've done
Gwen botta Miss Fortune'u kesmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an çekişmeli bir maç dönüyor. İki takım da doğru oynuyor. Ama o Gwen varken ejder almayın kankam. O ejderi de kaptırmayın sakın. Ben burada vadinin alametini alıyorum. Kaptırdılar o ejderi.
Peace is a fairy tale.
Neyse en azından ben bunun takasını alıyorum. Çaldı ejderi. Gayet güzel, gayet güzel. Gwen orada güzel kill toplayacak. Nami'ye kaldı, çok güzel. Kha'Zix buradan bir şekilde kaçarsa tamamız. Yok, Kha'Zix kaçamayacak. Gwen aldı onu da.
Out of here.
Ben vadiyi açıyorum, 600 altın. Hem 300 altın aldım vadiyi kesip hem de buradan kuleyle 600 altın alacağım. Gayet güzel. Bir tane daha vurdurmak istiyorum.
Reload.
Yok. Ivern'e bir şey yapamam. Çıkalım buradan. Gwen Türk 900. 900 altın aldı Gwen, ben de. Şuraya bir uzak görüş atalım.
Nobody gets past Teemo.
Şimdi bir zeki bir oyun denemek istiyorum. Biraz tehlikeli ama tutarsa güzel öne geçerim.
Got a little.
Bekleyelim bakalım. Eşyalarım iyi. Base atsam iyi ama atmasam da olur. Buraya bir yere totem atıldı sanki.
Killing's all I'm good at.
Kha'Zix geldi.
I own this land.
Önden salıyorum Ignite'ı. Q'yu koydum kanka. Sen de bu. Vur. Çok güzelsin. Gayet güzel. Nashor'un dişi olduğu için mantarsız itebilirim bu lane'i. Şöyle iki tane lane itilmesi mantar atacağım.
Another month, another
Bazen etkili oluyor. Bazen biraz daha kötüye sokuyor lane'i ama kullanıyorum bakalım. Şöyle yapalım. Bir tane de şundan alalım. Ağır yara alacağız bu oyun. Adamlar iyileşiyorlar. Hem gölge alev alacağım hem de şu ağır yara eşyasını alacağım. Mid'e gidelim. Bazen üzerinizde biraz gol olmasına rağmen bir kill çıkaracağınızı düşünüyorsanız böyle pusular atabilirsiniz arkadaşlar. Biraz tempo düşürür. Kill çıkartamazsanız sıkıntı olur ama onu da biraz bilmek, ölçmek gerekiyor. Tecrübeyle. Arkalarında beklemek istiyorum ben bunların. Mantarlarımı attım. Geldim.
Who's my next tally mark?
Vurdum. Ölecek. Kalkan aldı. Mantar yedi bu. Şuna saldır. Ultisi mi gelmiş? Bir tane daha. Okey, gayet fena değil. Gayet fena değil yalnız. Kuleyi alalım. Kuleye tabi vurmayacağım.
Tell, but I've grown quite the beard under here.
Cidden kule altına kontrol tema attırdılar ya bana.
Armed and
Ivern çok ne kadar garip bir karaktersin. Atlasana lan. Akshan atlayabilir. Ben bota gidiyorum buradan. Base atsam sadece ağır yer alacağım. Onun için de base atmak istemiyorum. Top'a Syndra'nın çıkması lazım. Bu arada arkadaşlar yeni çerçeve hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bence çok güzel oldu şu an. Bir de kamerayı sola taşıdım istediğiniz üzere. O da bence güzel oldu. O konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Son videoda yorumlarınızı bayağı değerlendirdim. En iyi seçeneğin bu şekilde olduğunu düşündüm. Mid'de aksiyon dönüyor. Mid'de Akshan'dan asist bile aldık. Koyduğumuz mantar sayesinde. Beni yeni izleyen arkadaşlarım varsa, hani Teemo hakkında çok fikre sahip olmayan arkadaşlarım varsa şu an oynadığımız elo birazcık yüksek arkadaşlar. Yani çok çok absürt yüksek değil ama West Diamond. Yani Master'ın da düştüğü bir elo. O yüzden Teemo ile böyle düşük elo'lardaki gibi çok kill alıp böyle çok fazla rakibimizi ezemiyoruz.
the jungle.
Gwenny lane'de ezebildiğimiz kadar ezdik. İki tane de kulesini açtık. Oyunu doğru oynadık. Ama Teemo ile bu elo'larda bu kadarını yapabiliyorsunuz. Ha, tabii ki bazı maçlar oluyor. Çok kill alıyorsunuz, çok fena taşıyabiliyorsunuz. Ama Teemo yüksek elo'da genel olarak taşıyıcı bir karakter değil. Buradan split push'umu attım. Tahrip sayesinde bir kule daha aldım.
Tall folk
Bizimkiler Baron alacaktı. Vazgeçtiler. Okey. Bu tarafın kontrolünü alayım. Bakın şu tahripten bu arada 3000 hasar vurmuşum. Bildiğiniz split push Teemo yaptık bu oyun. Split push eşyası almamıza rağmen bir Nashor'un saldırı hızı yetti. Bir de bizim doğru zamanda doğru yerde oynamamız güzel oldu. Şöyle yakın kalalım Kha'Zix'e. Bu ejderi de alacağız. Şu an şu gold'la base atmama gerek yok. Şuraya bir tane mantar. Hiçbir şey yapamazlar. Onlar gelene kadar biz çoktan aldık.
This one's for
Bir mantar daha yedik ben. Kanka ne yapıyorsunuz?
Ben bu çocuğu keserim.
Watch your step.
Şu Daisy'yi keseceğim ben ya. Bu Daisy bize bela olacak. Tamam, zaten takım savaşı soğudu biraz. Güzel. Kha'Zix Akshan'ı kesti. Akshan'a bayağı hasar attık. Kha'Zix güzel oynamaya başladı. Adam bot lane'in içinden geçti. Alırız aslında. Şöyle ayaküstü arkadaşlar, yeni izleyiciler de varsa, bilmeyenler varsa diye bahsedeyim veya hatırlamayanlar. Neden Vadiyen kastımdan oyun başında bahsetmiştim. Daha detaylı şöyle bahsedeyim. Ben Tay build'ini genelde AP hasarımız eksikse ve benim oyun tutmam gerekiyorsa, hani minyonları tutmam gerekiyorsa, minyonu itme gücümüz yoksa kasıyorum. Takımın AD AP oranı dengeliyken buna bakıyorum. Vadiyen Nashor build'inde lane'i ezmek istiyorsan biraz daha, aman diyeyim. Anlatacağım bir saniye. Umarım çaldırmazsın kankam. Güzel. Aa, Ivern. Yat aşağı. Kog'Maw. Yat aşağı. Gwen. Yat aşağı. Çok güzel. Sen de yat aşağı. Midi itelim. Hatta ben top push'a gidiyorum. Ya mid kuleye gitmem lazım. Yok, mid daha iyi. Güzel güzel güzel. Vadi Aran'ın şurada arkadaşlar. Daha böyle 1'e 1, 2, 1 ve 2 savaşlarda. Hani ufak çaplı takım savaşlarında daha etkili olmak için kasıyorum. Dövüşçü Teemo build'idir bu. Ayakkabıyı da adamlar büyü direnci kasıyor diye aldım. Yoksa saldırı ayakkabısı gayet güzel gidiyor. Büyü nüfuzu almak zorunda değilsiniz. Şu kuleye vuralım. Bende tarif var kankam. Kulenin içinden geçerim ben şu an. Baksanıza 3500 hasar attık kulelere ya. Split push team oldu. <laughs> Burada mantarım varmış. Rastgele refleks olarak atıyorum arkadaşlar artık. Base atalım. Şunu alsana kanka. Güzel. Şu maviyi ben alayım.
Size is a liability.
Ivern'e de geliyorum. Hasarın yetmezse flashlayacağım. Güzel. Kill kill'dir. <laughs> Biraz bu seviyelerde flash atmak şey olabiliyor. Troll olabiliyor ama. Burada artık yeteri kadar öndeyiz. Aa, Kha'Zix trolledi. Kankam üzgünüm, sana orada yardım edemem. Umarım kaçabilirsin. Önde... Aa! Aman diyeyim. Kaçalım buradan. Kha'Zix'i kurtardık da can öldü. Vallahi benden bu kadar. Rabadon'un şapkası bitiyor. Bu arada 3600 paranız varsa arkadaşlar o trolü koyacaksınız. Şuraya basıp şöyle sağ tıkı koyuyorsunuz. Yemişim ağır yarasını, gölge alevini. Bu durumda Rabadon. Kha'Zix'te de 5K gold varmış. Kha'Zix şu an oyun içinden geçiyor. Erken oyunda bizi bir kez trolledi. Ondan sonra bot lane'in içinden geçti. Helal olsun çocuğa. İyi taşıyor. Asistimizi de aldık akşamdan yine. Güzel bir oyun geçiriyoruz. Bu arada AD Teemo'yu ne zaman kasacaksın diye soran arkadaşlar oluyordu. Ben bu videolarımda genelde kastığım bu neden kastığımı söylüyorum. Videoları düzenli izleyen arkadaşlarım bilir. Ama burada bir özet geçeyim hazır ağzım laf yapmaya başlamışken anneni yedim. Ben burada öleceğimi düşündüm. O yüzden tüm hasarımı çıkardım. Şuna bir tane vurayım. O da öldü. Gayet güzel. Helal olsun. Kha'Zix güzel şey yaptı. Takas aldı. Aldırdı daha doğrusu.
Onu da kestiler. Çok güzel. Mükemmel abi ya. Hasarımız çok fena yalnız. İyi ki Rabadon almışız. Sanırım bir sonraki eşyamız gölgelev olacak. O da gerek kalmayacak. Oyun bitti. Herhalde. AD Teemo'yu da arkadaşlar takım çok AP olursa ve Teemo oynamak istiyorsam alıyorum. Genellikle video dışında takım çok AP olursa Teemo almıyorum. Fakat video çekecek oluyorum mesela. Video çekmek için giriyorum oyuna. Takım fazla AP oluyor. AD Teemo kasıyorum. Ya da takımda çok güzel önümüzde duracak bir tank oluyor. Saldırı hızı kastığımda çok güzel şeyler yapabileceğim bir support oluyor. Mesela Janna olsun, Lulu olsun, Yuumi olsun. O durumlarda da AD Teemo kasabiliyorum. Yani saldırı hızı Teemo. Hibrit Teemo. Ne derseniz. Oyun bitti. GGVP. Umarım güzelce anlatmışımdır. Umarım tatilden dönüş için güzel bir video olmuştur. Biraz kısa oldu. Birazcık da takım güzel oynadı. Ama biz de işimizi gayet güzel yaptık. Erken önde yediğimiz baskıya rağmen çok güzel kule açtık. Çok güzel hasarlar da çıkardığımızı düşünüyorum. Kha'Zix onurumuzu burada atıyoruz. İyi de öldür, hakkını yeme. Çocuğu affettim. Diamond 4 38 LP geldi. Nasıl 38 LP geliyor diye soracak arkadaşlar vardır. Bu hesap Diamond 1 80 LP'den falan eridi arkadaşlar. Hiç oynamadım bu hesabı bayağıdır. O yüzden şu an güzel çıkıyoruz. Oyuna geç katılmamıza rağmen karşı takımın hepsinden fazla hasar atmışız. 20k hasar top diff'i koymuşuz. Bizim için önemli olan bu. Yüksek elo'larda yapacağımız budur. Tarık 3500 hasar atmışız. Günlerin istatistikleri bu şekilde arkadaşlar, çok güzel bir maç oldu. Bu arada videodan henüz çıkmamış arkadaşlarım için de şöyle bir tişörtümü göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum şu an. Fakat 2017'de Bahadır'ın hediyesiydi bana bu. Doğum günüme özel Teemo tişörtümle videomu çekeyim dedim. <laughs> Bayağı eski bir tişört fakat bende yeri ayrı. Çok seviyorum bu tişörtü. Kapanışı da bu şekilde yapmış olalım. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olup zilleri açmayı unutmayın. Doğum günümü kutlayan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Öpüldünüz. Bay bay.